Bir de şu var. Biz birbirimizden feyiz alıyoruz. Bu bir yerde var. O da okuyacaksın onu da. Öyle mi ya? Bak, el mümini miratül mümin. Çok vücuhu var. Mümin, müminin miratıdır. Onun aynasından istifade eder. Ya, onun aynası yani. Duyuyor da. Peki ya nasıl biz yani birbirimizden ne zamanları şey alacağız yani? Feyiz alacağız. Yani bir de kuvvet mi alacağız? Açıldı efendim, buyurun. Böyle bakalım. Ben de huzurunuzda feyiz alıyorum yani daha çok. Elhasıl, madem Sani Zülcelal vardır ve bakidir ve sıfat ve esması daimi ve sermedidirler. Elbette o esmanın cilveleri ve nakışları bir manevi baka içinde teceddüd eder, tarif ve fena, idam ve zeval değildirler. Geldi. Malumdur ki insan, insaniyet cihetiyle ekseri mevcudat alakadardır. Onların saadetleriyle mütelezziz ve helaketleriyle mütellimdir. Hususan zihayat ile. Daha gelir gel. Ve bilhassa nevi beşerle ve bilhassa sevdiği istihsan ettiği ehli kemalin alamiyle daha ziyade mütellim ve saadetleriyle daha ziyade mesud olur. Hatta şefkatli bir valide gibi kendi saadetini ve rahatını onların saadeti için feda eder. İşte her mümin derecesine göre Nur-u Kur'an ve sırr-ı iman ile bütün mevcudatın saadetleriyle ve bakalarıyla viçlikten kurtulmalarıyla ve kıymetler mektubat-ı Rabbaniye olmalarıyla mesut olabilir ve dünya kadar bir nur kazanabilir. İşte her mümin derecesine göre nur-u Kur'an ve sırrı iman ile bütün mevcudatın saadetleriyle ve bakalarıyla, viçlikten kurtulmalarıyla ve kıymetler mektubat-ı Rabbani olmalarıyla mesut olabilir ve dünya kadar bir nur kazanabilir. Herkes derecesine göre bunu da istifade eder. Eğer ehli dalalet ise kendi elemiyle beraber bütün mevcut helaketiyle ve fenasıyla fanilik ve zari damlarıyla zihru-i selamıyla mütellim olur. Yani onun dünyasını adam doldurur. Onun başına boşaldığı daha cehenneme gitmeden cehenneme gider. Allah üstünden razı olsun.